Merhaba sevgili Akrep Burçları. on iki on sekiz Haziran haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. on iki Haziran'da Merkür'ün İkizler Burcu'na ilerlemesiyle güçlü ve etkili kişilerle iletişiminiz artabilir. Merkür'ün İkizler Burcu'nda seyretmesiyle finansal konularda nasıl yol izlemeniz gerektiğini netleştirebilirsiniz. Borçlanmalar karşısında temkinli olduğunuzda imkanlarınızı size gelecek destekleri en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Kendinize yeni seçenekler bulabilir, üzerinde çalıştığınız işleri ve fikirleri işlemeye başlayabilirsiniz. on iki on sekiz Haziran haftası boyunca sizi ilginç ve heyecan verici deneyimler bekleyebilir. Çeşitli sürprizler, olaylar olacak veya özellikle arkadaşlarınız veya birlikte çalıştığınız kişilerle ilgili beklenmedik haberler alabilirsiniz. Hafta boyunca hem kişisel hem de ailenizdeki kişilerle ilgili çeşitli başarılardan memnun kalabilirsiniz. Hafta boyunca birçok kişisel veya mesleki sorunun yükünü çekecek bir kişiyle sohbet edebilir veya buluşabilirsiniz. Bu yedi gün boyunca arkadaşlarınızla ilişkilerinizde tartışmalardan veya iradenizi dayatmaktan kaçınmalısınız. Aksi takdirde önemsiz şeyler yüzünden onlarla ilişkinizi soğutma riskini alırsınız. Bu hafta bir bebek veya bir gençle ilgili hoş haberler ve deneyimler de getiriyor sizlere. Bu hafta kötü ruh halinden kaçının, meditasyon yapın veya pozitif insanlar, insanlarla takılmaya bakın. Çünkü gerçek başarılar elde etme fırsatlarının olduğu sizin için önemli bir hafta. Geleceğe yönelik kararlar alabilirsiniz. on yedi Haziran'da Cumartesi günü Satürn Balık burcunda geri hareketine başlıyor. Satürn'ün Balık burcundaki geri hareketi size mutluluk kavramınızı sorgulatabilir. Mutlu olabilmek adına verdiğiniz mücadelenin, yaptığınız feda- fedakarlıkların yönünü daha iyi görebilirsiniz. Kaçtığınız ya da göremediğiniz detayların ortaya çıkmasıyla kendinize yeni sınırlar çizebilirsiniz. Tek başınıza olduğunuzu fark ettiğiniz ilişkilerle ilgili yeni kararlar alabilir, daha gerçekçi konular üzerinde durabilirsiniz. Çocuk sahibiyseniz onların iyiliğini düşündüğünüzü zannederek aslında zarar verdiğiniz ve onlara Alan tanımadığınız bazı durumlarla yüzleşebilirsiniz. Karşılıklı empati ve saygıyla sorunların üstesinden gelebilirsiniz. Plüton da geri hareket ettiği için Oğlak Burcu'na gelmesiyle birlikte eski çevreleriniz, insan ilişkileriniz ve işlerinizin bu, bugünüze olan katkısını düşünebilirsiniz. Size bir faydası olmayan, sizin de aynı şekilde faydalı olamadığınız, kendinizi gösteremediğiniz alanları bırakmak için bu dönemi bir fırsat olarak görebilirsiniz. Bu bakış açısı sizi hayal ettiğiniz ve gerekliliğini hissettiğiniz düzene kavuşturabilir. on sekiz Haziran Pazar günü İkizler Burcu'nda yirmi altı derecede bir yeni ay gerçekleşiyor. Kendinizin hem en acımasız eleştirmeni hem de en büyük taraftarı olabilirsiniz. İkizler Burcu'nda on sekiz Haziran'da gerçekleşecek bu yeni ay ile birlikte artık sadece önünüze bakmanız gerektiğini daha iyi anlayabilirsiniz. Maddi getiriler ve aileden gelecek desteklerle ekonomik sorunlarınızı çözebilir, yeni yatırım ve birikimler üzerine yoğunlaşabilirsiniz. Hem ruhen hem de fiziksel olarak kendinizi hafiflemiş hissedebilirsiniz. Bu da işinizi geliştirmek konusunda size büyük avantaj sağlayacaktır. Sağlık sorunları ve cerrahi müdahaleler gibi gündemleriniz olabilir. Rahatsızlıklarınızın son bulmasıyla beraber daha zinde hareket edebilirsiniz. Güzel ve mutlu bir hafta olması dileğiyle. Hoşça kalın.